Merhaba arkadaşlar, Eyüp Hocam YouTube kanalına hoş geldiniz. yedinci sınıf öğrencilerimiz için oran konusundan bahsetmiştik. Hani önceki videolarımızda. Bugün de orantı kısmına geçeceğiz. Doğru orantı ve ters orantıdan bahsedeceğim sizlere. Evet, girişimizi yapalım. Sabit hızla giden araç iki saatte yüz seksen kilometre yol almıştır. Buna göre aracın aldığı yol ile geçen süre arasındaki ilişkiyi inceliyor bizden. Şimdi iki saatlik süre içerisinde yüz seksen kilometre yol almış. İlk önce bir saatte gittiği yolu bulalım. doksan kilometre yapıyor. Aynı şekilde bir saatte doksan kilometre ise demek ki her saatte doksan arttırdığımızda üçüncü saat diliminde iki yüz yetmiş, dördüncü saat diliminde üç yüz altmış, beşinci saat diliminde ise dört yüz elli kilometre yol almış. Buradan da anladığımız gibi süre arttıkça alınan yol artıyor arkadaşlar. Peki süre azaldıkça ne olur? Alınan yol azalır. Şimdi iki çokluktan biri artarken diğeri de aynı oranda artıyorsa ya da bir azalırken diğeri de aynı oranda azalıyorsa biz bunlara doğru orantılı çokluklar diyoruz. Doğru orantılı olan çoklukları her zaman bölü şeklinde yazarsınız. Bakın A bölü B dediği ifade A ile B'nin doğru orantılı olduğunu gösteriyor. Ne demek istedim? Bir örnek verelim. Örneğin iki saat ders çalıştınız, yüz soru çözdünüz. dört saat çalıştınız, daha fazla soru çözersiniz. Bakın çalıştığınız saat artarken çözdüğünüz soru sayısı da arttı. İşte buna biz doğru orantı diyoruz. Verilen örneği inceleyelim. otuz litre benzin iki yüz on T L olduğuna göre on iki litre benzin kaç T L olur diyor. Şimdi otuz litre benzin iki yüz on T L idi. on iki litre benzin kaç T L olur dedi. Şimdi sonuçta litre azalmış, ödeyeceğimiz ücret de azalacak. Bu doğru orantıdır. Bir azalırken diğer azaldığı için doğru orantı kuruyoruz. Doğru orantıda içler dışlar yapıyorsunuz arkadaşlar. İçler dışlar yaptığımız takdirde otuz çarpı x dediğimiz ifade iki yüz on çarpı on iki. Sadeleştirmeleri yapalım. otuza böldüm bir, otuza böldüm yedi. X dediğimiz ifade buradan seksen dört T L oluyor arkadaşlar. doksan altı kilogram üzümden yirmi kilogram pekmez elde ediliyor. üç kilogram pekmez için kaç kilogram üzüm gerekir diyor. Şimdi oranımızı kuralım. doksan altı kilogram üzümden yirmi kilogram ben, e, pekmez elde ediliyor. Bu arada benzeri benzerin altına yazıyorsunuz. Bakın biraz önce de litreyi litrenin altına, T L'yi T L'nin altına yazdık. Burada da aynı şekilde kaç kilogram üzüm bilmiyoruz. Ancak üç kilogram pekmez elde ediliyor. Sonuçta pekmez miktarı düştüğü için üzüm miktarı da düşecek. Yine arada doğru orantı vardır. İçler dışlar yaptığınız takdirde doksan altı çarpı üç dediğimiz ifade x çarpı yirmi. Sadeleştirmemizi yapalım. ikiye böldüm kırk sekiz, ikiye böldüm on. yüz kırk dört dediğimiz ifade on x. X buradan on dört tam onda dört diyoruz.
Evet, bir doğru orantıda paylar birbirinin kaç katı ise paydalar da o kadar katıdır. Yani A bölü B orantısına bakalım. A iki A olmuş, payı iki kat. Aynı şekilde paydayı da iki kat alıyor. A'ya üç A oldu. Pay üç kat. Aynı şekilde paydamız da üç kat olacak. Bu orantı sabittir. Hani K orantısı diyoruz biz buna. Yani sabit bir değer. K dediğim orada sabittir. Örneğe bakalım. Şimdi Ali ile Selin'in yaşları oranı iki bölü yedidir diyor. Şimdi iki bölü yediyi iki katı yedi kat olarak düşünürsek Ali ve Selin'in yaşları oranıydı. Yani Ali yedi kat, Selin de pardon Ali iki kat, Selin ise yedi kat. İkisinin yaşları toplamı yirmi yedi olduğuna göre şimdi toplamda dokuz kat var arkadaşlar. Bu ifadeyi bize yirmi yedi olarak veriyor. Her iki tarafı dokuza böldüğümüz takdirde bir katımız üç. Bizden yaşları farkını soruyor. yedi kattan iki katı çıkardığınızda beş kat. Bir katımız üçtü. Yani aradaki yaşların farkı on beş oluyor. X ve Y sayıları doğru orantılıdır. X üç tam onda altı iken Y eşittir dokuz demiş. Y otuz altı olduğunda X kaçtır? Şimdi verilen oran doğru orantılı olduğu için X bölü Y dedik. Verilen X ifademiz üç tam onda altı idi. Y dokuz. X'i bilmiyoruz. Y otuz altı olduğunda doğru orantı. Buradaki artış miktarımız dört katı. Aynı şekilde üç tam onda altının da dört katını aldığımız takdirde X on dört tam onda dört oluyor arkadaşlar. M artı iki ile N eksi üç doğru orantılı diyor. M yirmi üç için N sekiz oluyormuş. Orantı sabitini soruyor bize. Şimdi M artı iki ile N eksi üç doğru orantı olduğu için bölülü şeklinde yazıyoruz. M gördüğüm yere yirmi üç, yani yirmi üç artı iki. N gördüğümüz yere sekiz, sekiz eksi üç, beş. Yani yirmi beş bölü beşten orantı sabitimiz buradan beş oluyor. M on sekiz için N kaçtır diyor. Şimdi orantı sabitini biz biraz önce beş bölü bir olarak bulmuştuk. Yani altındaki izden bir vardı bunun. Verilen ifadeyi yerleştirelim. M on sekiz, on sekiz artı iki. Aynı şekilde N eksi üç. Bu ifade beş bölü bire eşit. İçler dışlar yaptığımız takdirde ya da beşin bakın dört katı, aynı şekilde birin de dört katı olması lazım. N eksi üç dediğin ifade dört. Eksi üç öbür tarafa artı üç olaraktan geçiyor. N buradan yedi olur, yedi olur arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda zeytin miktarı ile bu zeytinlerden üretilen zeytinyağı arasındaki ilişki verilmiş. Buna göre bu verilen verilerin varsa orantı sabitini bulalım diyor. Şimdi üç litre zeytinyağı için yirmi iki tam onda beş, dört litre için otuz kilogram, beş litre için otuz yedi tam onda beş, altı litre için kırk beş kilogram zeytin gerekli olduğunu söylüyor. Verilen ifadeleri bu şekilde yazdığımızda, yani zeytin bölü yağ oranını yazdığımızda hepsi eğer birbirine eşit olursa biz de orantı sabitinin olduğunu söyleriz. Peki verilen değerleri böldüğümüzde hepsi yedi tam onda beş çıkıyor. O zaman orantı sabitimiz on beş bölü iki, yani yedi tam onda beştir diyoruz.
Boş bir depoyu iki musluk yirmi dört saatte doldurmaktadır. Buna göre musluk sayısı ile süre arasındaki ilişkiyi inceleyelim. Şimdi iki tane musluk olduğunda yirmi dört. üç tane musluk olduğunda bakın on altı. Yani musluk sayısı arttıkça deponun dolma süresi azalıyor. Bu ise ters orantıdır arkadaşlar. Yani bize verilen değerlerden biri artarken diğeri azalıyorsa ya da biri azalırken diğeri artıyorsa bu ters orantıdır. Ters orantı şimdi iki saat iki pardon iki musluk varken yirmi dört saniyeydi. O zaman bir musluk kırk sekiz saatte doluyor. dört musluk on iki saatte. Peki ben bunları nasıl buluyorum? Bakın. İkili olarak çarptığınız zaman verilen ifade kırk sekiz. Peki kırk sekiz ile neyi çarparsam kırk sekiz yapar? bir. Aynı şekilde üç çarpı on altı da kırk sekiz. dört ile neyi çarparsak kırk sekiz yapar? on iki. altı ile sekizin çarpımı da kırk sekiz. Peki kırk sekiz ile de neyi çarparsak kırk sekiz yapıyor? bir. Aralarında ters orantı olduğu için çarpım durumundadır. O zaman özetleyelim şöyle. Doğru orantı olduğunda bölü yapıyoruz. Ters orantı olduğunda çarpım durumunda diye düşünüyoruz. Buradan da anladığımız gibi musluk sayısı arttıkça deponun da dolma süresi azalıyor. Musluk sayısı azaldıkça da deponun dolma süresi artıyor arkadaşlar. Biraz önce söylemiştim. Ters orantı da bu çarpım durumundadır. Yani iki çokluktan biri artarken diğeri de aynı oranda azalıyorsa ya da biri azalırken diğeri de aynı oranda artıyorsa bu çoklukları biz ters orantılı çokluklar diyoruz. Bir araç saatte altmış kilometre hızla bir yolu dört saatte alabiliyor. Aynı araç seksen kilometre hızla giderse aynı yolu kaç saatte alır? Şimdi hızını arttırınca daha kısa sürede gidecek. O zaman bu aradaki orantı ters orantıdır diyoruz. altmış kilometre hızla dört saatte gidiyordu. seksen kilometre hızla ne kadar gider? Ters orantıda yatay yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet, doğru orantıda içler dışlar yapıyorduk. Ters orantıda yatay hizada kuruyorsunuz. altmış çarpı dört dediğiniz ifade seksen çarpı x'ten buradan verilen ifademiz üç. Yani üç saatte bu yolu alabiliyor seksen kilometre hızla. Bir bidon limonata iki yüz yirmi beş mililitrelik seksen şişeyi doldurmaktadır. Bu bidondaki limonata üç yüz mililitrelik kaç şişeyi doldurur diyor. Bakın bize verilen ifadeyi ilk başta yazalım. iki yüz yirmi beş mililitre için seksen şişe gerekli. üç yüz mililitre için ne kadar şişe gerekli diyor. Sonuçta bir bidon limonata iki yüz yirmi beş mililitrelik seksen şişeyi dolduruyordu. üç yüz mililitrelik daha az şişeyi dolduracak. Yani miktar arttığı için bu sefer daha az şişe ihtiyacımız olacak. Yine arada ters orantı var diyoruz. Yani iki yüz yirmi beş çarpı seksen üç yüz çarpı x'e eşit. Burada sadeleştirmeleri yaptığımız takdirde yine aynı şekilde beşe böldük altı, beşe böldük kırk beş.
altıyı iki ile sadeleştirdik üç. sekizi iki ile sadeleştirdik dört. Kalan değerleri çarptığımızda verilmeyen x ifademiz buradan altmış oluyor arkadaşlar. X ile y eksi iki ters orantılıdır diyor. Şimdi ters orantıda çarpım durumunda olduğunu unutmayalım. X eşittir altı iken y altı ise y on iken x kaç olur diyor. Şimdi çarpım durumunda olunca ters orantı oluyordu. Bize verilen ifadeleri yazalım. Şimdi x çarpı y eksi iki idi. Peki x değerimiz altı iken y de altı idi. altı eksi ikiden buradan verilen ifademiz yirmi dört çıkıyor. Şimdi x'i bilmiyoruz. Y ise on. on eksi iki yani x ile çarptığımızda yirmi dördü verecek. Buradan da x ifadesini üç buluyoruz arkadaşlar. yetmiş iki kitap on ve on dört yaşlarındaki iki çocuğa yaşlarıyla ters orantılı diyor. Yani on yaşındaki çocuğa on dört kat, on dört yaşındaki çocuğa on kat şeklinde paylaştırılıyor. Buna göre büyük çocuk kaç tane alır? Şimdi toplamda yirmi dört kat var arkadaşlar. Bu ifade yetmiş iki kitabı tanımlıyor bize. Her bir katımız üç oldu buradan. Büyük çocuk yani on dört yaşındaki çocuğa biz on kat demiştik. on ile çarptığımızda otuz kitap alıyor arkadaşlar. Evet, yeni nesil soruyla pekiştirelim. Selin Hanım planladığı gün için pasta yapmak istemiştir. dört kişilik pasta için gerekli malzemeler ve bu malzemelerin fiyatları yanında verilmiştir. Evet. Bugün de Selin Hanım on dört kişilik pasta yapacaktır. Pasta malzemelerinden un, şeker, kabartma tozu ve pastaya yetecek kadar varmış. Diğer malzemeleri de en az pasta yetecek kadar marketten alacak olan Selin Hanım kaç T L öder diyor. Şimdi arkadaşlar normalde bu dört kişilik pastaya ait. Biz bunu iki kişilik pasta olaraktan düşünürsek verilen ifadeleri ikiye bölelim. iki yumurtaydı bir oldu. üç su bardağı un bir buçuk oldu. Yarım paket tereyağı çeyrek oldu. Yani bir bölü dört. bir paket kabartma tozu yarım oldu. bir bölü iki. yirmi beş gram kakao on iki tam onda beş. yüz gram şeker de elli grama dönüşüyor arkadaşlar. Bizden un, şeker, kabartma tozu almamızı istemiyor. Bunlar yeteri kadar var demişti bize. Ve sonrasında on dört kişi için, şimdi bizim bulduğumuz değerler iki kişi içindi. yedi ile genişlettiğimiz takdirde bir değil de yedi yumurta. İşte bir buçuk değil de pardon e, yarım paket tereyağına bakacaktık. bir bölü dört değil de yedi ile çarptığım zaman yedi bölü dört paket tereyağı. Ki bu yaklaşık olarak iki paket yapar. Hani kesin olarak alamayacağımıza göre marketten bunu tanımlamamız için bizim iki paket tereyağı almamız gerekiyor. Aynı şekilde on iki tam onda beş kakaoydu. yedi ile çarptığımız takdirde seksen yedi tam onda beş gram da kakao oluyor. Verilen ifadelerin para karşılığı burada arkadaşlar. Şimdi bir adet yumurta altmış kuruştu. O zaman yedi adet yumurta dört yüz yirmi kuruş. Yani dört tam onda iki ya da yüzde yirmi T L diyoruz. Bir paket tereyağı burada yirmi üç tam onda yirmi idi. iki paket aldığımız için kırk altı tam yüzde kırk oldu. Aynı şekilde kakao adedi doksan kuruştu. Bizden istenilen Kakao bu arada yüz gram için. Evet, on iki tam yüzde kırk T L'ymiş yüz gram için. Bize de seksen yedi tam onda beş gram gerek. Bir paket almamız gerekecek. Yani on iki tam yüzde kırk ödememiz gerekecek arkadaşlar. Bu ifadeleri alt alta topladığımızda altmış üç lira ödememiz gerekiyor. Evet. Çok yönlü soru. Şimdi okuduğunu anlama, yorumlama, sonuç çıkarma, problem çözme, analiz yapma, eleştirel düşünme, bilimsel süreç ve benzeri becerilerini ölçecek nitelikte çok yönlü soru arkadaşlar bu. Dikdörtgen biçimindeki bir havlunun bir yüzü kırmızı, diğer yüzü beyaz renklidir. Bu havlu doğrusal bir askıya havlunun kısa kenarları askıya paralel olacak şekilde asılıyor. Havlunun üst üste gelen kısmının uzunluğu şekil birde on santim. Şimdi burası on santim arkadaşlar. on santim de arkada var. Yani bu an, şu anda bura yirmi santim. Evet. Aynı şekilde şekil ikide ise beş santim oluyormuş. beş de arkasında var. Şu anda on santim olarak düşünelim. Havlunun uzun kenarı yirmi sekiz santimetre olduğuna göre havlunun üstte, üst üste gelmeyen kısımlarının oranını istiyor bizden. Şimdi şekil bire bakalım ilk önce. yirmi santim olduğunu söylemiştim ve burayı bilmiyorum. Arkadaşlar buraya A dersek yirmi artı A yirmi sekizden burada verilmeyen ifademiz sekiz oluyor. Evet. Aynı şekilde yan tarafta da beş, beş, on demiştik. Verilmeyen ifademizi B olarak düşünürsek burada on artı B yirmi sekiz ise B buradan on sekiz oluyor. Havlunun üst üste gelmeyen kısımların oranı yani A bölü B sekiz bölü on sekizden burada verilen ifademiz en sade haliyle dört bölü dokuz oluyor arkadaşlar. Evet. Oran orantı konusunu bu şekilde sizlere tamamlamış olduk. Ancak dediğim gibi sadece bu sorularla yeterli kalmayın. Bakın konunun mantığını öğrendiniz. Soru tarzlarının nasıl çözüldüğünü gördünüz. Yani en az bu konuyla ilgili yüz tane, yüz elli tane soru çözün ki iyice otursun konunuz. Yani mantığını kavramaya çalışın. Ezber asla yapmayın. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videolarımızın devamının gelmesi için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin.